Menzil gerçekten çok enteresan. Abi şuna inanıyorlar. Bak arabayla İstanbul'dan yola çıkmışlar. Menzile gelmişler, bakmışlar arabanın dört tane tekeri olur ya. Üç tane tekerleği var. Demişler ki yolda tekerlek uçmuş ama biz menzile geldiğimiz için üç tekerlekle gelebilmişiz.
Bizim geldik.
Otobüs yola çıkmış yine İstanbul'dan o menzile. Benzin koymayı unutmuşlar. Akaryakıt koymayı unutmuşlar. Akaryakıtsız gitmişler menzile.
Gelmiş.
Şuna inanıyorlar. Allah'ın yeryüzündeki ve kainattaki bölgesi, yani o kadar büyük, kainatı yönetiyor yani.
E, Azrail'i tokatlayıp elinden şey almış ya.
Müriti alıyor.
Müriti alıyor.
Ve müriti alıyor Azrail'in elinden, havada yakalıyor Azrail'i, müriti ver diyor. Benim sevdiğim kulum diyor. Azrail diyor ki ya diyor Allah'ı emretti diyor. Allah söyle diyor. Gavs dedi diyor, şey yapar diyor, bırakır diyor. Harbiden de sonra Azrail göğe Allah'a gidiyor söylüyor. O da diyor ki Gavs öyle dediyse bir bildiği vardır, bırak diyor.
Ya buna inanıyorlar değil mi?
İnanıyorlar. Şimdi bu dolandırıcılık değil mi abi? Ya ben gerçekten şuna anlam veremiyorum Türkiye'de artık. Niye bir dolandırıcı şeyh olmaz? Yani şeyh olmadan dolandırıcılık yapmak kadar saçma bir şey yok şu an Türkiye'de. Şeyh olup dolandırıcılık yaparsan hiçbir cezan yok.
Hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şey olmuyor. Dolandırıcıların gerçekten de bir süre sonra buna dönüşecek bence Türkiye'de. Yani bütün dolandırıcılar şeyh olacak.
Amerika'da öyle.
Evet evet öyle olmak zorunda. Çünkü inanılmaz bir açık var. Şimdi bunların poliste varlar, jandarmada varlar, Sağlık Bakanlığı'nda varlar, her yerde varlar.
Emniyette varlar, adliyede varlar.
Ve düşünün, sizi yargılayan bir hakim şuna inanıyor, yani Azrail'in elinden müriti alan Gavs'a inanıyor. Şimdi o adam kanun kitabına akmaz, o Gavs ona dediği zaman as bunu asar.
Asar.
Yani müebbet vereceksin, müebbet verir.